Arkadaşlar merhaba. Kanala hoş geldiniz. Bugün size biberde çapalamayı anlatacağım. Biberlerimizi diktik bahçemize. Şimdi çapasını yapıyoruz. Ee, çapalama bütün bahçe bitkilerinde ve bitkilerde olduğu gibi biberde de çok önemli kültürel bir işlemdir. Yapılması gerekmektedir. Kök e, rizosferinin aktif bir şekilde hareket edebilmesi için ve e, toprak içerisinde bulunan mikroorganizmaların faaliyetleri için e, çapalamanın aralıklarla ve kesintisiz yapılması gerekmektedir. E, aynı şekilde bitkinin su alımını da çok önemli derecede etkiliyor çapalama. E, biberlerimizde hastalıklar da mevcut. Bazı mantari hastalıklar, kırmızı örümcek vesaire. Onları da e, ilaçlama videolarını çekip e, atacağız. Takipte kalın.